Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Evet.
Görüyorsunuz renkli pompon topları ve bir tane küçük yeşil burada kabımız, iki tane kulak çubuğu ve bir tane de böyle yapışkanlı kağıt yumağından oluşmuş topumuz var.
Top.
Ne yapacağız acaba? Hemen başlayalım derseniz.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi ilk önce bu iki kulak çubuğunu alıyoruz.
Evet.
Daha
Şuraya koyuyorsun.
Yapıştırıyoruz.
evet, böyle banttan bir yapıştıralım. Melis, istersen yapıştırabilir misin?
Ben mi yapıştırayım? Evet, yapıştıralım.
Tut. Şöyle yapayım.
Ha, evet böyle daha iyi.
Böyle daha rahat. Şu uç, uç kısmı. Sadece uç kısmı. Evet. Oraya yapıştırıyoruz. Bakayım.
Yapıştırayım.
Oldu mu?
Oldu şuraya.
Hı. Sağlam bir biçimde böyle yapıştırdık. Yapıştı sanırım.
Evet.
Şimdi diğerini yapıştıralım. Diğer için de daha önce hazırlamış olduğum bantı vereyim mi ben size?
Evet.
Ay dur, sallandı.
Sallandı mı?
Bu yapıştı.
Bu zaten yapıştı. Güzel oldu.
Şimdi diğerinde.
Evet, diğeri
Şöyle.
yapıyoruz. Fazla çok sokmaya gerek yok. Şöyle. Hı.
Tamam. Şimdi
Onu da yapıştıralım.
şu içine yapıştıralım.
Evet, çok güzel. İyice yapışsın. İşte alt tarafımız hazır.
Şimdi yapıştı, böyle oldu.
Evet.
Evet, yapıştırdık, bu şekilde oldu. Acaba renkli toplarla bu kağıt yumağının ne alakası var? Hep birlikte görüyoruz. Şimdi de bunu bunun üstüne tutabilir misin?
Yapıştırıyoruz. Koyuyoruz.
Evet.
Yerleştiriyoruz. Bir saniye, şöyle yapalım istersen.
Arasına mı koyayım, üstüne mi koyayım?
Arasına koyalım. Daha sağlam dursun. Tamam.
Tamam.
E, e, bu yapışkanlı top üstüne dış şekilde böyle bantladık.
Ay dur. O zaman ya dur, şöyle yapıştır.
Hatta oraları da bantlayabiliriz.
Duracak mı?
Bir dakika. Bu şekilde içten pek tutmadığı için dışarıdan bu şekilde bantladık.
Evet.
Bunları da böyle dışarıdan bantladık.
Böyle oldu şimdi.
Şimdi böyle oldu.
Evet oldu.
Bakalım. Heh, tamam, devrilmiyor.
Çok güzel oldu.
Çok güzel. Şimdi tek tek o renkli pompon toplarını üstüne yavaş yavaş koyun bakalım.
Renkli. Tamam.
Bütün tepesini kaplayacağız renk renk. Evet, ben tutayım.
Bastırmadan koyalım.
Ben tutayım. Yan yana, hiç boşluk kalmayacak. Hadi bakalım. Hiç boşluk kalmayacak.
Bakacağız şimdi. Evet, çok güzel oluyor.
Fazla bastırmadan. Her yerine.
Ay, ay düştü bir tanesi.
Pembe koyalım.
Hiç boşluk kalmadan. Rengarenk istediğiniz yere istediğiniz.
Ay baba çok güzel.
Evet böyle. Ba- bastıra, bastırabilirsiniz birazcık.
Aa düştü.
O kadar da değil.
Tamam.
Tutuyor yani, ben tutuyorum çünkü.
Tamam. Ay çok güzel oluyor.
Her tarafa bastırın. Evet.
Bastıralım düşmesin.
Evet. Boşluk kalmasın. Şuradakileri de al.
Kırmızı.
Kırmızı. Çok güzel.
Ah düştü.
Aralarda boşluklar var. O boşlukları doldurun. Hepsini doldurun. Tüm boş, hiç boşluk kalmayacak.
Aralarına koyuyorum ben. Ah.
Hepsini doldur bakalım.
Baba çok güzel oldu.
Uçan balonumuz hazır. Uçuyor. Bakın rengarenk pompon toplarından oluşan uçan balonumuz hazır.
Baba çok güzel oldu ya.
Çok güzel oldu değil mi İpek?
Evet bence.
Diğer yerlerine de iyice yapıştıralım. Çünkü düşmeye başladı pompon topları.
Evet aslan kaldı.
Böyle uçuyor. Uçan balonumuza binmek isteyen var mı? Gidiyoruz. Böyle güzel bir balon yapmış oluyoruz. Şuralara da yapıştıralım bence. Boşluklara da yapıştıralım. Boşluklara da iyice yapıştıralım. Oranın yapışkanlıkları var mı acaba? Bir bakayım ben. Aa var. Buraya hemen bir tane koyabilir misin İpek? İpek bir tane koy oraya.
Ah düştü.
Yeşilde elimizdekilerin hepsini tamamlayalım.
İyi disco.
Evet.
Üç gün.
Evet, kalkıyor, hazır.
Oo çok güzel.
Uuu, bu taraf çok güzel oldu gerçekten.
Baba.
Gerçekten İpek. Mükemmel oldu.
Çok güzel.
Uçan, uçan balon.
Baba uçuyor.
Uuu, evet, harika. Uçan balon. Bakın. İşte oldu, tamamladık arkadaşlar.
Ay düştü.
Çok güzel oldu. Hadi hep birlikte binelim ve uçalım.
Rengarenk. Evet.